Hayallerimizin peşinden bu şehre geldik. Burası böyle güzeldir. Hey manzaraya bak be. Hey be koçum.
Üf baba ya. Bir taksi çevirseydin ya. Şehre rahat edelim diye geldik. Şu halimize bak.
<laughs> Ulan ne çabuk şehirli oldun sen ha. Ulan duyan da köyde taksilerden inmiyor sanacak ha. <laughs> Şikayet yok, şikayet yok. O da olacak. Bunlardan düzinesini dizeceğim yan yana. Düzinesini dizeceğim.
Oğlum mutlaka o çantanın içinde bir şeyler var ha.
Bence de.
Herif otogardan beri bırakmadı elindeki çantayı.
Hı hı.
Çok güzelmiş baba burası.
Belli ki dolu içi. Hadi.
Ha.
Affedersin abi. Kadıköy ne tarafta biliyor musun?
Vallahi hemşerim biz de buraları yabancı... Ulan dur!
Hadi oğlum koş!
Ulan dur kaçma!
Hadi koş koş!
Baba!
Dur diyorum!
Oğlum hadi!
Baba! Baba!
Kaçmayın!
Adam geliyor lan peşimizden, çabuk!
Dur!
Baba! Baba!
Ulan!
Aa, aa.
Baba!
Ulan!
Abi tamam dur.
Ulan!
Dur yapma abi, vurma.
Ulan! Git sen çantayı al çabuk!
Tamam baba.
Tamam vurma abi.
Ulan!
Ne olur.
Baba dur yapma.
Kapkaç yaparsın ha!
Vurma. Ah!
Kapkaç yaparsın ha!
Ah!
Baba!
Kapkaç yaparsın ha!
Hırsız! Hırsız! Paramızı nasıl çalarsın ha?
Tamam abi. Ah!
Öldürürüm ulan seni!
Hırsız, geberteceğim seni.
Duydun mu? Seni uyan!
Ah!
Baba dur.
Öyle kolay mı lan ha? Kapkaç yaparsın ha!
Abi vurma, elini ayağını öpeyim.
Gebertirim ulan seni!
Dur ne olursun dur Kazım.
Gebertirim! Anladın mı? Ulan!
Dur.
Defol, senin için mi geldik buraya para kazanmaya?
Kazım tamam.